Belki kardeşlerin istekleri var mesela. Buyurun, buyurun. Birisi Üstad'ın kabri ee, yanında kadar bilinmeyecek mi diye. Bir de bu Üstad'ımızın sesini teybe almışsınız galiba. Onu neşri <laughs> etmeyecek misiniz? <laughs> Siz de hep şey şeyleri soruyorsunuz ya. Mahrem <laughs> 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 şeyleri soruyorsunuz. <laughs> Şimdi... He? Bir cemaatten sır çıkmaz diyoruz. <laughs> Şimdi efendim bu kabir hususunu arz edeyim. Kabir hususu Üstad vefat etmeden evvel 2-3 sene evvel belki 1957 mi 58 mi bize Üstad'tan mektup geldi. O mektupta diyordu ki benim kabrimin bilinmesini istemiyorum. Hmm. Efendim? Benim kabrimin bilinmesini istemiyorum. Cenab-ı Hak'tan niyazım odur ki benim kabrim bilinmesin. Hı. Bak aynen. Efendim soru. Üstadım eğer kabriniz bilinirse gelirler Fatiha okurlar, siz de o Fatiha'dan istifade edersiniz. Fatiha bir nurdur. Nerede olsam ona ben yetişir. Fakat bu zamanda kabirlere fazla bir alayiş, bir gösteriş. Kabirlerden istimdatlar yani ya şeye aykırı, ihlasa ve şeriatı aykırı. Ya filan veli benim şu hacetim var diyor. Ya, filan diyeceksin. ya Rabbi diyeceksin. Ya Rabbi şu yatağın hürmetine de bari hiç olmazsa, değil mi efendim. Evet. Fakat dedi, bugünkü avam dedi, maalesef dedi, ihlasa aykırı, şerete aykırı hareketler oluyor. Mumlar yakıyor, taş taş üstüne koyuyor. Ondan sonra efendim, bakın o üstadın, Çam bir ağacı vardı. Biz zaman zaman giderdik, Hatta orada üstadın iki tane kerametini bizzat ben müşahede ettim. Neyse sonra. Efendim bakıyorsun oraları sonra piknik yeri gibi oldu. Kadınlar, kızlar, erkekler orada mangal yakıp efendim şey yani düşmanlar da geldiler kestiler. Allah Allah. Siz misiniz bunu yapan diye değil mi? Her neyse. Yani Üstad Hazretleri şimdi kabri olsaydı düşünün orası nasıl bir bayram yeri olurdu? Nasıl bir atlar orada işlenirdi? Değil mi? Yani. Ondan dolayı Üstad istemedi. Peki dedik acaba Üstad vefat edince onun cenazesini hiç kimse görmeden kaçırıp bir yere mi götüreceğiz acaba? Bu vazife mi düşüyor bize? Fakat tabii öyle olmadı. Üstad vefat etti. Biz zaten hapisteydik. Efendim Urfa'da vefat etti. Belli gömdüler. Bakın o günkü milli birlik komitesini Cenab-ı Hak tahrik etti. Tahrik etti. Korktular mezardan. Efendim korktular mezardan. Dediler ki bunu kaldıralım. Hı. Ama Allahu Teala tarafından böyle onlar şey diyor. Yoksa o da durup duruyor. He. Efendim sonra maalesef bizim millette öyle bir aşırı sevgi var ki çünkü orada ben sonra 33 gün sonra gittim. 30 ve 30 gün kaldıktan sonra gittim. Baktım toprak Yavaş o üstadın mezarın taşların arası toprak. Toprak yavaş yavaş bitiyor. Alan cebine doldurup gidiyor. <laughs> Şimdi oradaki kardeş diyor ki ya haftada bir araba bir araba e, toprak getiriyoruz bir araba toprak bitiyor. <laughs> ne efendim bedir zamanın toprağı diye hani, cebine dolduran götürüyor. Vallahi. Ya bu toprağı ne yapacaksın lan? <laughs> Şimdi Tabi bunu işte oradaki, o zamanki bilirbirlik düzenlisler ki bunu kaldıralım. Hmm. Ve onun kardeşi Abdülmecit Nursi abimizi efendim tayyareyle getiriyorlar Urfa'ya bir dilekçe imzalatıyorlar. Ben, abimin kabri burada rahatsız ediliyor, buradan kaldırılmasını istiyorum gibi mecburi bir dilekçe. Ve ondan sonra Üstadın kabir taşlarını kırıyorlar. Üstadın cenazesini çıkarıyorlar. Ondan sonra tayyareye koyuyorlar. Ben diyor, mübareğin yüzünü açtım diyor. Daha yeni defnedilmiş gibi pırıl pırıl diyor. Bizzat kendisi. Ya. Ondan sonra efendim diyor, bir hayli uçtuk diyor. Sonra bir yere kondu tayyare. Sonra cemseler geldi askeri cemse, Onlardan da bir hayrı gittik. Sonra bir memleketin bir mezarlığına geldik. Orada askerler kazdılar. Ondan sonra da orada bırak efendim şehitler Defne. e, defnettiler ve geçip geldik. Beni de e, tayyareyle evime getirdi. Fakat ne hem gece hem gece hem de kendisi ihtiyar neresi olduğunu bilmiyorum. Fakat sonra oradaki memleketteki o insanlar üstadı buluyorlar. Üstadın kendisinin vasiyet ettiği yere götürüp şey diyorlar. Tabi söylemek üstad men ettiği için söylemiyoruz. Hmm. Ve söylemek de caiz değil çünkü orası bir şey gibi olur. Çok bid'atlar meydana gelir. Onun için değil mi ki elimizde Risale-i Nur var? Hmm. Değil mi ki elimizde bu kanakatlar var? Üstadın kabrini şey etme lüzum yok. Değil mi efendim? Evet. Ya. Çünkü diyor ki Risale-i Nur'u okumak okumak evet. beni on defa ziyaretten yani, e, hayattayken ziyaretten daha kıymetli diyor. Onun için benim benim şahsımla alakadar olmayın diyor. Evet. Ben fani bir direyim, gideceğim. Kalacak olan Risale-i Nurlardır. Siz onları okuyun ve imanınızı inkişaf ettirin. Evet. Onun için kabrin defem nerededir? Şurada mı düşünülürüm yok.